Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'dan yeni ve harika görüntüler geldi. Sosyal medyada muhteşem fotoğraflar paylaşan oyuncu Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun özel ve muhteşem paylaşımları dikkat çekti. Halil İbrahim ve Sıla Türkoğlu'ndan hayranlarına özel muhteşem fotoğraf ve göz alıcı paylaşımlar sizler için kanalımızda. Buyurup izleye ve bizlere destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.